Önünü görmeden adım atamayan biri için iyi cesaret ettin.
Bu kadar şaşırmana gerek yok.
Haklısın. Bana da ihtiyacın yok bence. Kendin halledebilirsin diye düşünüyorum.
Belki de. Ama benim konuşmam seni rahatsız etmiş sanki.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun ve Hira doğum gününde yaşananlardan sonra Hira Orhun'a karşı tavrı değişmeyecek, Zerrin'in planlarını boşa çıkarmak için elinden geleni yapacak ama Orhun Zerrin ve Hira'nın aralarındaki zıtlaşmanın nedenini oldukça merak edecek, Zerrin konağa daha sık gelmek için her fırsatı değerlendirecek ve Hira'nın her şeyi anladığını fark edecek, bu da Zerrin'in Hira'yı daha çok köşeye sıkıştırmasını sağlayacak. Öte yandan Elif ise Aziz'in içindeki çocuğu çıkarmak için ok uğraşacak, tabi Suzan bu ikilinin yakınlaştığını anlayacak, Aziz'in nefretini hep bir adım önde tutabilmesi için elinden geleni yapacak, bu da Elif'in daha zorlu bir süreç beklediğini gösterecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.